Cumhur İttifakı yüzde kırk nokta bir, Millet İttifakı yüzde kırk nokta dört diyor efendim Avrasya Araştırma. Yani yaklaşık yüzde on dokuz buçuk seçmen kararsız diyor Avrasya Araştırma. on bir on dört Nisan arasında yaptığı anketin sonuçlarını açıkladı Avrasya Araştırma. Araştırmaya katılanlara bugün seçim olsa kime oy verirdiniz diye soruldu. Araştırmada kararsızların oyu dağıtıldığında AK Parti ve M H P'den oluşan Cumhur İttifakı'nın oyu yüzde kırk nokta bir. C H P ve İyi Parti'den oluşan, C H P ve İyi Parti değil, C H P, İyi Parti, ondan sonra H D P, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi, Bilimum partilerin toplamı da kırk nokta dört. Kararsızlar dağıtıldığında partinin oy yüzdeleri şöyle şekillendi. AK Parti otuz iki nokta beş, C H P yirmi yedi nokta üç, İyi Parti on üç nokta bir, H D P on nokta bir, M H P yedi nokta altı, Gelecek Partisi üç, Deva Partisi üç, Saadet Partisi bir nokta sekiz, diğerleri bir nokta altı. Ankete katılanlara Türkiye'de bir ekonomik kriz olduğunu düşünüyor musun sorusu da yöneltildi. Vatandaşlar yüzde seksen sekizi evet yanıtını verdi. Yalnız bu kamuoyu araştırmasının pek gerçeği yansıtmadığı bal gibi ortada. Şimdi hangi kafaya göre dağıttın kararsız yüzde on dokuz buçuk seçmeni? Hangi mantığa göre dağıttın? Alınan oy oranlarına göre orantısı olarak dağıttın değil mi? O denklemi kurdun. Evet, kişilerin demografik yapısına göre de değerlendirdiniz mi bunu? Yani orada siz kamuoyu araştırmasını yaparken Avrasya Araştırma Şirketi olarak nerede yaptınız? Hangi ilde yaptınız? Kentin merkezinde mi yaptınız? Ondan sonra çeperlerde mi yaptınız? Çeşitli mahallelerde mi yaptınız? Özellikle yüzde mi yaptınız bunu? Yoksa işte efendim oturduğunuz yerden elektronik sistemde mi yaptınız? Telefonla mı yaptınız? Başta bunu bir söylemeniz lazım. Yani Avrasya Araştırma Şirketi gerçeği yansıtmıyor. Muharrem İnce'yi ortaya koymamışlar da. Daha Muharrem İnce'nin partisi var. Muharrem İnce gündeme gelecek. Muharrem İnce geldiği zaman burada iddia edildiği gibi İyi Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin, AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, tüm partilerin H D P'de dahil oy kaybı olacak. Muharrem İnce'yi küçümsemeyin. Muharrem İnce yüzde onun üzerinde oy alacak. Muharrem İnce hazırlanıyor, geliyor. Muharrem İnce. Yani küçümsüyorlar. Bir de kararsız seçmen kararsız. Şimdi iktidarda hükümet var on dokuz yıldır oy kaybediyor. Muhalefet var. Efendim hiç tek başına iktidara gelememiş, elli yılı geçmiş. O da oy kaybediyor. Bir ülkede iktidar oy kaybederken muhalefet efendim oyu artar. Ama bizde maalesef iktidarın da oyu düşüyor. Muhalefetin de oyu düşüyor. Orada mesela İyi Parti'den bakalım tekrar bir irdeleyelim. AK Parti yüzde otuz iki nokta buçuk diyor. Doğrudur. Olabilir. C H P yirmi yedi nokta üç diyor. Barış Yarkadaş da diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu diyor yüzde yirmi seviyesinde diyor. yüzde yirmi yedi yüzde yirmi seviyesinde. yüzde yirmi yedi nokta üç değil diyor. İyi Parti yüzde on üç nokta bir diyor. Mesela İyi Parti'nin orada oy oranı dengeyi sağlıyor. Vardır İyi Parti'nin yüzde on üç falan vardır. Ama son zamanlarda Selahattin Demirtaş'ın kalkıp da bir sabah kahvaltıya Meral Hanım'a gidebilirim demesi İyi Parti'ye oy kaybettirmiştir. Meral Akşener'in zikzakları partiye oy kaybettirmiştir. Helal olsun be erkek gibi kadın diyenler de vardır belki. Dobra dobra konuşuyor diyenler de vardır ama zikzaklar göründüğü gibi değil. Siyasette insan oy kullanırken o aşamaya gelip de sandığa iradesini yansıtırken Orada son durumu çok iyi analiz yapıyorlar. Yani bu kamuoyu araştırması pek gerçeğe yansıtmıyor. Dengeyi sağlamış. İşte tüm partiler, bakın biz de varız Avrasya Araştırma Şirketi. E, ondan sonra bak herkese nasıl da nabzına göre şerbet verdim dercesine bir araştırma yapmış.